Türk erkekleri televizyonda yayınlanan spor karşılaşmalarına büyük ilgi gösteriyor.
Türkiye'de her yüz erkekten yetmiş dördü televizyonda yayınlanan spor karşılaşmalarını izliyor.
İyi akşamlar sayın seyirciler.
T R T Haber Merkezi adına iyi akşamlar diliyoruz.
Atatürk'e ve onun ilke ve inkılaplarına karşı saldırılar İstanbul Taksim alanında yarın düzenlenecek bir mitingle kınanacak. Başbakan Çiller, Refah Partisi ve Demokrasi Partisi dışındaki tüm siyasi partiler, demokratik kuruluşlarla vatandaşları mitinge katılmaya çağırdı. Atatürk'e yönelik saldırılar bugün de yurt çapında tepki görmeye devam etti. Yapılan açıklamalarda ve yayınlanan mesajlarda Türk ulusunun Atatürk düşmanı bütün güçlere karşı birlik beraberlik içinde bulunduğu vurgulandı. Başbakan Çiller, dünyanın önde gelen beyin cerrahlarından Profesör Gazi Yaşargil'in yurt dışından Türkiye'ye döneceğini ve adına büyük bir beyin cerrahi merkezi kurulacağını bildirdi. İşgal altındaki Halil kentinde İbrahim Camii'nde önceki gün düzenlenen katliamın Orta Doğu barış sürecine vereceği zararı azaltmaya çalışan İsrail, radikal görüşlü Yahudilere karşı bir dizi önlem almayı kararlaştırdı. Orta Doğu'da işgal altındaki Halil kentinde İbrahim Camii katliamının yarattığı gerginlik sürerken, Lübnan'da bir kiliseye yerleştirilen bombanın patlaması sonucu on kişi öldü. Evet, bazı haberlerden başlıklar sunduktan sonra şimdi bültenimize geçiyoruz.
Sayın seyirciler, Atatürk'e ve onun ilke ve inkılaplarına karşı saldırılar İstanbul Taksim alanında yarın düzenlenecek bir mitingle kınanacak. Başbakan Tansu Çiller, Refah Partisi ve Demokrasi Partisi dışındaki tüm siyasi partiler ve demokratik kuruluşlarla vatandaşları mitinge katılmaya çağırdı. Başbakan Çiller çağrısında Atatürk Cumhuriyeti'ni, ülkemizin ve milletimizin birliğini, demokratik ve laik devlet düzenini yıkmak için uğraş verenlere hep beraber karşı çıkalım dedi. Tansu Çiller, Cumhurbaşkanından en sade vatandaşa, milletvekilinden memura ve işçiye, yargıçtan öğrenciye kadar herkesi yarın saat on ikide İstanbul Taksim alanındaki Ataya saygı mitingine katılmaya çağırdı.
İstanbullular Atatürk ilkelerine sahip çıktıklarını göstermek için yarın on ikide Taksim Meydanı'nda buluşmaya hazırlanıyorlar.
Yarın Taksim Meydanı, Cumhuriyete, laikliğe, demokrasiye ve Atatürk ilkelerine bağlılığımızın dosta düşmana gösterileceği yer olacak. Türk insanının yücelttiği bu değerlere karşı girişilen saldırılar Taksim Meydanı'nda bir kez daha nefretle kınanacak. Evet, bu meydan Atatürk'e ve Cumhuriyete bağlılığımızın, onu sonuna kadar koruma kararlılığımızın gösterileceği yer olacak. İstanbul Taksim alanında yarın yapılacak Ataya saygı mitinginin huzur ve güven içinde geçmesi için tüm önlemler alındı. Taksim alanı çevresindeki yollar yarın saat on ile on dört arasında araç trafiğine kapatılacak. Miting için teknik çalışmaları yürüten İstanbul Vali Yardımcılarından Erol Yalçın mikrofonlarımıza şunları söyledi.
Sağlık, enerji kesilmemesi gibi ayrıntılar da planlanmış ve işlerliğe konulmuştur. Şu anda da gördüğünüz gibi burada yarınki törende yer alacak protokole mensup kişilerin e, oturacağı platformlar inşa edilmektedir.
Bu çalışmalar ne kadar devam edecek?
Sabaha kadar devam edecek.
Yarın yapılacak Ataya saygı mitingine vatandaşlar yoğun ilgi gösteriyor. Yarınki mitinge katılacak.
Yarın mitinge katılacağız ve er gücüyle beraber, hep birlikte beraber katılacağız.
Türk bayrağımızı alıp gideceğiz. Demokrasi demek özgür demek, laik demek bütün dinlerin savunucusu demek. Her dinin özgürce yaşaması demek.
Havada uçarak katılacağım. Ne demek katılmamak? Katılacağım.
Ben bir Türk vatandaşı olarak Atatürk'e e, ve laikliğe her zaman kalbimle açığım. Ve buna karşı gelenlere de müthiş şekilde bozuluyorum kardeşim. Müthiş şekilde bozuluyorum. Elimden gelirse sabahtan akşama kadar da mitingde bulunmak isterim.
Bütün mevcudiyetimle oradayım yarın. Biz Atatürk çocuklarıyız. Atatürk olmasaydı bu ülke olmazdı.